Türk televizyon tarihine damga vuran Yalı Çapkını final yapıyor. İlk bölümünden itibaren büyük yankı uyandıran, izleyiciyi her hafta ekran başına kilitleyen dizi 101. bölümüyle ekrana veda edecek. Peki bu yolculuk nasıl başladı? Gelin hep beraber dizinin geçmişine ve finalde bizi nelerin beklediğine birlikte bakalım. Yalı Çapkını ilk kez 23 Eylül 2022 tarihinde Star TV'de izleyiciyle buluştu. Başrollerinde Mert Ramazan Demir ve Afra Saraçoğlu gibi genç yıldızların yer aldığı dizi, usta isimlerle birlikte Türk dizi tarihine unutulmaz bir hikaye sundu. Peki dizinin konusu neydi? Gaziantep'ten İstanbul'a uzanan bu hikaye, geleneksel değerler ile modern hayat arasındaki çatışmayı anlatıyor. Zengin Korhan ailesinin haylaz ve çapkın oğlu Ferit, dedesi Halis Ağa tarafından zorla evlendirilir. Ancak bu evlilik onun için tam bir dönüm noktası olur. Çünkü Ferit'in eşi olan Seyran, güçlü, bağımsız ve asla boyun eğmeyen bir kadındır. İkilinin inişli çıkışlı ilişkisi, entrikalar, ihanetler ve büyük aşklar dizinin merkezinde yer aldı. Dizi yayınlandığı ilk sezon itibariyle reyting rekorları kırdı. Sosyal medyada her hafta en çok konuşulan diziler arasında yer aldı ve Türkiye'nin yanı sıra yurt dışında da büyük ilgi gördü. Özellikle Ferit ve Seyran'ın aşkı izleyicileri ekran başına kilitlemeyi başardı. Ancak her güzel hikayenin bir sonu vardır. Ve şimdi Yalı Çapkını unutulmaz bir finalle veda etmeye hazırlanıyor. Üstelik final bölümüyle ilgili çok büyük sürprizler var. İşte final bölümüyle ilgili bildiğimiz tüm detaylar. Baran Bölükbaşı yani Tarık karakteri geri dönüyor. Çetin Tekindor, Halis Ağa final bölümü için yeniden kamera karşısına geçecek. Son sahne tüm izleyicileri şok edecek şekilde planladı. Bu sürprizler dizinin finaline çok büyük bir anlam katacak. Ancak asıl bomba finalde yaşanacak olaylar. Peki finalde bizi ne bekliyor? İşte en güçlü tahminler ve dizinin finaline dair sızan bazı ipuçları. Finalde Ferit ve Seyran'ın tüm engelleri aşarak mutlu bir hayata adım atması bekleniyor. Ancak mutlu son sandığımız kadar kolay olmayabilir. Diziye bomba gibi dönecek olan Tarık, Ferit'in ve Korhan ailesinin en büyük sınavı olabilir. İntikam almak için plan yaptığı konuşuluyor. Finalin en duygusal sahnelerinden biri Halis Ağa ile ilgili olacak. Aileyi bir arada tutan bu güçlü adam son kez izleyici karşısına çıkacak. Final bölümü için çekimler büyük bir hızla devam ediyor. Ancak bir sürpriz daha var. 100. bölümde biteceği düşünülen dizi bir bölüm daha uzatıldığı için başrol oyuncusu Mert Ramazan Demir'in askerlik planları değişti. Zaman kısıtlaması yüzünden vedaya özel planlanan büyük parti de iptal edildi. Ancak set ekibi dizinin finalini Yalı'da hep birlikte kutlayacak.
Ve şimdi sıra sizde. Sizce Yalı Çapkını nasıl bitmeli? Ferit ve Seyran mutlu olmalı mı yoksa dramatik bir final mi izlemeliyiz? Yorumlarınızı hemen aşağıya yazın ve en iyi tahminleri bir sonraki videomuzda paylaşalım. Final bölümü yaklaştıkça biz de en yeni haberleri sizinle paylaşmaya devam edeceğiz. Yeni gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.